Uf, biraz televizyon açayım ya. Bunlar da bir kalkmadı ha. Ana biz videoyu başlatmamışız. O zaman başlatalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bela başta ikinci sezon beşinci bölümü çekiyorum. Kaç gündür çekmiyordum. on bir gün olmuş abi. Ne yapıyoruz biz, ne yapıyoruz? Hadi bakalım, bu video inşallah büyük like gelir. Bir daha arkadaşlar özür dilerim. Bir daha on gün on bir gün falan geçmeyeceğim. Vallahi iki haftaya geleceğim. Videomuza geçmeden önce bugün bela başta ekibi. Bu sefer o korkunç evden başka bir korkunç eve giriyor. Nasıl olacak? Videomuza geçelim. Ya televizyonu bir kapatayım da. Şunlar ne yapıyor? Bugün bela başta ekibi. Çok korkunç şeyler. Korkunç eve bir daha girecekler ama bu başka ev olacak. Kaldır arkadaşlar sen. Kanki kalksana. Ay, ne oluyor lan? Oğlum hep böyle mi kalkacaksın? Doğru düzgün kalk. Kızları da uyandıracağız ha. Tamam mı? Tamam Bekir kankam benim. Hadi kızları da uyandır. Kızlar siz de kalkın, Allah Allah. Tamam kalkıyoruz ya. Mine kalk. Tamam ya. Bugün ne yaşayacağız acaba? Korkunç bir şey yaşamayız değil mi? Aslında yaşamayız ya. Onlar değil mi böyle şey? Siz öyle sanın bela başta. Bugün başınızdan geçeceklerinde siz sorumlu değilsiniz. Oğlum bak yönetmen, benimle uğraşma lan. Uğraşmıyorum. Bugün rahatça bir keyif geçirebilir. Yes be. Sonunda. Su içeyim ya. İnşallah da kötü bir şey çıkmaz yani. Ne lan? Ne oldu lan? Ne oluyor lan? Hep bu kim bayıldı? Ne yapacağız? Hadi iyi hakkınızı helal edin, ben kaçar. Ananı. Ne oluyor lan? Aa. Ya yeter artık. Lan taş düşer. Hayır lan. Bu ne lan? Lan. İşte tam istediğim gibi. Berkcan burada. Berkcan burada. Ebu Bekir orada. Mine. Bunu saymasak da olur. İşte istediğim gibi. Korkucu ve gidin bak. Aa, Of, burası neresi ya? Kanki ben de bilmiyorum ama bugün başımıza ne gelecek? Şunları korkutak. Evet Mine korkutak. Bak oğlum ödümü kopardı. Zaten korku evi değil. Benim de vallahi. Hadi gelin ilerleyin, şurada yol var. Evet Ebu Bekir kanka sen önden ilerle. Yok ya, ben neden ilerliyorum, sen ilerlesene. Zaten geçen bölüm ben seni, yani ben de seninle gelmedim. Bugün de sen git Allah Allah. İyi be, sana da soran olmaz. Gel. Bir oraya gerçekten gidecek miyiz? Vallahi Mine gideceğiz. Biliyoruz, bizi bekle. Ay beni de bekliyor. O ne lan karşıdaki? Happy sorry. Yeah. Ya gelin lan buraya. Oğlum o ne lan? Bu nasıl şey? Tövbe tövbe. Aa, kork. Hadi hakkınızı helal et. Ben ölmektense vallahi uyuyorum hadi. Oğlum lan, lan bana bak ya oğlum, bir şey yapsana. Vallahi, vallahi uyudu vallahi. Bana bir şey yapmasın değil mi hayalet abi? Oh. Bu Habibi Sure diyor, bir şey diyor oğlum, ben anlamadım, bu cin mi? Hayal etme Habibi Sure diyor oğlum, kaç lan? Hayır geliyor lan da. Lan ben bayılırım daha yeni belki.
Çek, öleceksin seni küçük kız.
Ölmeyeceğiz tamam mı? Lan bu seri bitemez. Gel. Doğru. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır. İşte bu kadar. Bunun iş bitti. Berkcan sen de kalk ya. Ne oldu lan? Başardın mı? Canın işini bitirdin mi? Sen harikasın kanki yani. O kadar da değil ya. Bir cinin işini bitirmek tabii ki de doğal oluyor. Kanki kalk ya. İyi tamam, zaten yerler tuzlu yani. Zor zor durdum ölmek senin için. Neyse Ebu Bekir de kalk. Ebu Bekir kalk. Kalktım kalktım tabii ki de. Onu görüyor musun? Bir oyuncak bize bakıyor. Hani yine bayılmak istiyorum da küçük bir şey. Gelin sizi öldüreceğim. Aa, gel. Aa, ne yapıyorsun lan sen? Oğlum nerede lan sen, kimsin? Lan gel. Ya. Doğu, doğu kılan ben. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır dur lan. Şu. Neyse şunu da şuraya koyaktım. Tamamdır bu iş. Kanki bir daha bir şey çıkmaz değil mi? Yani bu kir kanki.
Hiç sanmıyorum da. Hadi yola devam et. Ben buradan kaçmak istiyorum abi. Yani buna dayanamam bir daha. Sanki buraya bir kere gelmiştik de. Ge- geçen bölüm. Ne yapacağız ki? Gidelim hadi. Bir şey yok. Lan daha iki dakika olmadı. Bu hayalet ki.
Gelin sizi küçük veletler.
Tabii da neyle hiçbir şey olmaz. Gel lan. Hayır. Berkcan kanki şimdi. Oğlum ne oluyor lan? Uy. Lan hayır, ayaklarım yanıyor. Aa. Aa. Yine görüşeceğiz. Bela başta iki be. Ha, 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 aynen aynen. Hadi git lan. Hayır. Bu nasıl bir şey böyle? Robotum çık ve onları öldür. Tamam efendim. Ne haber Bela başta ekibi. Al işte. Bir de buradan yak. Berkcan kim şimdi kankilerin üstüne çık, tamam mı? Kaybolmuş gibi kaç, tamam. Zaten zaten rolünü bilirler. Ve kaçmış sanarlar, tamam mı? Sonra sen şey adamın arkasında gel böyle parazit tak. Parazit diye bir şey var. Ben tabii ki her şeyi ben icat ediyorum lan. Öyle tak. Sonra yönetmen işini bitirerek zaten bunu da öldürürüz, vururuz. Biter. İşte bu kadar. Sonra da kaçarız. Anahtar zaten yönetmenin şeyinde. Cebinde tabii ki de. Bu kadar. Abi siz muhteşemsiniz. Biz de izleyebilir miyiz? Zaten sizi her zaman izliyoruz. Tamam be. Öf. Tamam kanki. Hayır. Korkarak böyle. Kaç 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 kaç. Nereye kadar kaçacaksın lan? İlla ki seni de bir yerlerde robotlar falan öldürebilir. Saldır.
Geldim bakalım buraya.
Berkcan kanki çabuk. Parazit dedi bu mu lan? Evet o.
Yönetmen gel bakalım buraya.
Öl lan. Aa. Aa. Yes be. Yeah. Kanki şimdi bu robotu ne yapacağız?
Ne diyorsunuz siz efendim?
Dur dur bir şey. Aa. Çak kanki. Çakın kanki. İşte bu bölümde tamam. Artık gidebiliriz. Yine görüşeceğiz Bela başta gibi. Bu görevi başarabiliriz. İkinci sezon altıncı bölümde görüşeceğiz. İşte arkadaşlar böyle böyle bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bela başta ikinci sezon altıncı bölümde görüşürüz. Şu üçüncü sezona da geçecek, tamamdır.
Görüşürüz. Terledim aga. Yani terledim. O kadar uzun video yaptım. O kadar emek verdim. Hayalet rolüne girdim. O kadar güzel bir bölüm gelir. on beğeni, iki, üç, dört, beş, altı beğeni falan gelir yani, değil mi? O zaman ikinci sezon altı bölüm, ikinci sezon altıncı bölümde görüşürüz.